Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte XAI projesini ve kendi kripto para birimleri XAI'yi inceleyeceğiz. Baktığımızda oyun odaklı ve Arbitrum tabanlı bir blockchain platformu. Arbitrum dediğimiz ARB, o da bir kripto para birimi, Ethereum ölçeklendirmesi için kullanılan. Arbitrum ekosisteminin ilk katman 3 blok zinciri olan XAI, geleneksel oyuncuları Web3 dünyasına dahil etmeyi amaçlıyor. Bu hedef doğrultusunda XAI bir kripto para cüzdanıyla doğrudan etkileşime girme gerekliliğini ortadan kaldırıyor ve geliştiricilere ölçeklenebilir token teşvikleriyle desteklenen verimli bir platform sağlıyor. Kullanıcılar XAI platformunda sevdikleri oyunların oyun içi öğelerine NFT biçiminde sahip olabiliyor ve bunları alıp satarak gelir elde edebiliyor. Burada hani olur da haşır neşir olmak istiyorsanız bu projeyle ilgili hani en kötü indirin, deneyin, ne yapabildiğinizi görün. İçerideki oyunlara bakın. Bu şekilde hem blockchain'i daha fazla anlamaya başlayabilirsiniz bence. Yararınıza olabilir. Mesela pencereler için indir diyor. İndirip denenebilecek bir şey. Baktığımızda XAI token'a platformun ana kripto para birimi, 3 ana işlevi var bu XAI'nin. Gaz ücretlerinin ödenmesi için kullanılıyor. Yani işlemler için gerekli olan gaz ücretlerinin XAI ile ödüyorsunuz. Doğrulayıcı düğümlere ödül için, yani notlar için belli ödüller notlara veriliyor. Bunun için de XAI kullanılıyor. Son olarak da oyun içi öğelerin alım satımında kullanılıyor. Platformda NFT olarak bulunan oyun içi öğelerin alım satımında kullanılıyor. Bu işlevlerin yanı sıra XAI token sahiplerine staking geliri de kazandırabiliyor. XAI token şu an en iyi oyun tokenları arasında gösterilen projelerden bir tanesi bu arada. Kurucularına baktığımızda 2018'den beri blockchain alanında çalışmalar yürüten Offchain Labs tarafından geliştiriliyor. Offchain Labs'in kurucuları ise Ed Felten, Stephen Goldfeder ve Harry Kalodner. Baktığımızda ABD'nin en önemli bilgisayar uzmanları arasında yer alan Ed Felten bu üç isim arasında özellikle öne çıkan isimlerden bir tanesi. Felten eski ABD Başkanı Barack Obama'nın yönetiminde bir süre Beyaz Saray Bilim Teknoloji Ofisi Başkan Yardımcılığı görevini de yürütüyor. Peki XAI blok zinciri nasıl çalışıyor diye baktığımızda XAI'nin inovasyonunun temel taşı Arbitrum Metro teknolojisinin Offchain Labs tarafından geliştirilen bir varyantı olan AnyTrust protokolü. AnyTrust sağlam veri kullanılabilirliği ve güvenliği sağlarken maliyetleri önemli ölçüde azaltmak için esnek bir güven varsayımı getirerek izin verilen bir dizi tarafla kullanabilirliğini yönetiyor. Bu yaklaşım gaz ücretleri, istikrarsız blok zincirleri ve blok zincirinde karmaşık oyun tasarımı gibi konulara çözüm de sunuyor.
Burada baktığımızda hani teknolojiyle ilgili bazı bilgileri görüyorsunuz. Katman 1'de Ethereum var. Katman 2'de Arbitrum. Katman 3'te ise XAI. Böyle düşünebiliriz bence. Baktığımızda XAI'nin önemli bir parçası da nöbetçi düğümler, yani Sentry Nodes. Bunlar XAI'nin ağının bütünlüğünün korunmasında çok önemli bir rol oynuyor. Bu gözlem düğümleri yanlış bir blok önerdiğinde alarm veriyor. Dizüstü bilgisayarlarda, masaüstü bilgisayarlarda veya bulut sistemlerinde çalışan bu düğümler ağ güvenliğinde katkıda bulunuyor ve bunun karşılığında token ödülleri kazanabiliyorsunuz. Yani elinizde belli bir XAI varsa neden değerlendiremezsiniz iki şey için, staking için filan. Bence mantıklı şeyler olabilir. Özel kılan ne diye baktığımızda günümüzde teknoloji dünyasının en büyük sektörlerinden biri video oyun sektörü. Artık birçok oyun şirketi de blok zincir teknolojilerinin avantajlarından yararlanarak oyunlarını Web3 ekosistemine dahil etmeye çalışıyor. Ancak bu ölçeklenebilirlik gibi sorunları beraberinde getiriyor. Ayrıca bu projeler kripto paraları kullandığından oyuncuların bir kripto para cüzdanını kullanmayı bilmesi ve kripto paralara aşinalık kazanması da gerekiyor. Bunlar video oyun sektörünün blok zincir teknolojisine tamamen entegre olması önündeki engeller gibi görünüyor. XAI bu engellere karşı yenilikçi çözümler sunmayı amaçlıyor. Bu ölçeklenebilirlik blok zincirinin sağladığı en önemli yenilik ise kripto para cüzdanlarıyla doğrudan etkileşim kurma gereğinin ortadan kalkması. XAI kripto para cüzdanlarını oyuncu adına yöneterek bu mekanizmayı oyun deneyimine sorunsuz bir şekilde entegre ediyor ve geleneksel oyuncuların karşılaştığı zorlukları ortadan kaldırıyor. Bu arada baktığımızda mesela XAI'nin tokenomics'ine ekosistem için %7,5, takım için %20, yatırımcılar için %22,4, doğrulayıcı ve community topluluk için %50,1. CoinMarketCap verilerine geldiğimizde 1.13 dolar seviyelerinde market cap olarak 313 milyon dolarlık bir market cap var ve 229. sırada. 24 saatlik hacim olarak ise 176. sırada 54.9 milyon dolar ile şu anda dolaşımda %11.08'i dolaşımda 277 milyon XAI. Maksimum arzı 2,5 milyar ile sınırlı. Zaten yeni bir proje olduğu için bunlar gayet normal. Mesela kontrakt adresi gördüğünüz gibi Arbitrum. Zirveyi 9 gün önce 1.6 dolar ile görmüş. En düşüğünü ise 2 ay önce 0.45 dolar ile görmüş. Mesela hani şunu söyleyebilirim. XAI ne ile alakalı olduğuna baktığımızda bunu mesela Animoca Brands'ın portföy cüzdanında varmış. Yatırım yaptığı projeler arasındaymış. CMC'nin de aynı şekilde Binance Launchpool'da listelendi zaten. Platform diyor, oyun diyor, Arbitrum ekosistemi diyor zaten. Baktığımızda Binance, Bybit, Gate.io, KuCoin tarzında borsalarda mevcut.
Açıklamalarda bu arada linkleri bırakırım borsaların. Kayıtlı değilsiniz, kayıt olabilirsiniz. Hem indirimli hem yani işinize daha çok yarar bu şekilde. Twitter adreslerine baktığımızda 2325 gönderileri var. Ne diye tanımlamışlar diye baktığımızda XAI'ye gelecek milyar oyuncuyu Web3'e dahil etmek için tasarlandı diyor. Gördüğünüz gibi geliştiricileri Offchain Labs. Bu şekilde takipçileri 143.900. Hangi yıl katılmışlar? 2021 yılında. Genel olarak proje ile ilgili haberleri önceden veya işbirliklerini Twitter'dan direkt ulaşabilirsiniz veya hani Discord'una girip o Telegram'ına girerek daha rahat elde edersiniz. Şu anda zaten 1.13 dolar seviyelerinde. Gördüğünüz gibi hani Binance'da listelenmesiyle birlikte şey olmuş. 10 Ocak'ta listelenmiş, hatta 9 Ocak'ta listelenmiş kripto para birimi. Şu anda da 20'sindeyiz desek, 20 Mart'tayız desek neredeyse 3 aylık bir kripto para birimi. Henüz boğa görmediğinden dolayı nereye kadar ulaşabileceğini tam olarak nasıl kestirebiliriz mesela? Şu anda 313 milyon dolarlık bir market cap'i var desek, hadi 20 milyara çıksa, hadi 10 milyara çıksa ne yapıyor? 10 30 katlık bir artış. 10 milyar dolar piyasa değerine ulaşmasıyla birlikte, tabii tokenomiksine, enflasyonu falan hesaplamadan önce. Hadi fiyatı da 20-30 bandına bence rahatlıkla çıkabilecek bir kripto para birimi. 20 ila 30 doları olur da eskisi gibi bir boğa yaşanırsa çok rahat görebileceğini tahmin ediyorum. Yani grafiğiyle ilgili tutup analiz yapmak şu anda bence mantıklı değil. Ne yapılabilir? Kademeli alınabilir. Ayın belli bir gününde, haftanın belli bir gününde azar azar sürekli alırsanız üzülmezsiniz bence. Toplu alırsanız olur da yani işte şansınız yaver gitmezse kötü sonuçlanabilir. Çünkü bugün sizlerle birlikte XAI projesinden ve kendi kripto para birimleri XAI'yi inceledik. Açıklamada Telegram linkimiz, indirimli borsa linklerimiz mevcut. Herkese iyi seyirler.